Başında aslında ölümsüzlüğünü aldık büyük senin. Duygularınızı Gül Hanım'dan başlayarak öğrenebilir miyim efendim?
Yine özlem, yine yani ben bekliyorum <laughs> hala sanki gelecekmiş gibi. Zor tabii ama yine söylediğim gibi daha öncelerde de söyledim. Çok büyük bir aileyiz biz, Kemal Sunal ailesi. Sevenleri unutmadı. En büyük desteği de onlardan alıyoruz. Hepsine minnettarım. Çok teşekkür ediyorum.
Çok da duygusal bir paylaşım yaptınız bugün.
<laughs> Ya yaşlandıkça gittikçe evet. Evet, yani o Cemil Meriç'in sözünü yazdım.
Evet.
Hakikaten doğru olduğuna inanıyorum. Yani eşini kaybeden herkes bunu hissediyordur diye düşünüyorum. Ağır tabii, yani kolay değil. Zaman geçtikçe daha da zorlaşıyor. Hani böyle zaman küllendirir falan diye bir şey ben yaşamadım, onu bilmiyorum. Ama çocuklarım, torunlarım, Kemal'in sevenleri, birçok şey tabii bizi diri tutuyor, ayakta tutuyor yani. Ama Kemal'in de ölümsüz olması tabii o bambaşka bir güzel bir duygu. Yani en önemlisi o benim için. Yaşatıyorlar yani Kemal'i. Çok çok ciddi yaşatıyorlar. Biz de onlara destek oluyoruz.
Ezo Hanım, sizden de duygularınızı rica etsem efendim.
Ayağınıza sağlık öncelikle. Siz de bizi hiç yalnız bırakmadınız. Her sene burada buluşuyoruz. Aynı şekilde yani her ne kadar gülümseyerek analım istesek de tabii ki bir burukluk ve özlem oluyor. Ama sevenlerinin ilgisi, mesajları, o gün boyuncaki paylaşımları görmek de çok mutlu ediyor açıkçası. Buradan herkese kocaman sevgiler iletiyorum ben.
Herkesin sevdiği bir babanın evlatları olmak muhtemelen sizi de çok mutlu ediyordur.
Ya öncelikle şu rahatsızlığımı dile getireyim. Bizi kaldırıma çıkarmışsınız. Böyle yüksekten bakıyor gibi oluyor. Kusura bakmayın ama çekim için daha rahat oldu herhalde.
Estağfurullah.
Ya bu en önemli sizin buraya gelip bugünü çekmeniz ve evinde seyreden sıcaktan veya uzaktan bu sebeplerden gelemeyenlere bu anmayı paylaşmamızı sağladığınız için teşekkür ediyoruz. En önemlisi bu. Onun dışında ben de paylaşımımda şey yazdım. Bu senenin bir özelliği, ilk defa bu sene babamla olma sürem mi geçti, olmama sürem. Yani yanımda olduğundan şimdi artık daha çok
Harika.
Harika.
ayrı kalma süresi bu sene ilk defa bu tarafa geçtik. Çok özlüyoruz tabii yani ama annemin de Ezo'nun da dediği gibi yaşatıyorlar, seviyorlar. En önemlisi bu sene Kemal Sunal Müzesi bu vesileyle sevenleri daima orada olan babamı ziyaret ediyorlar ve istedikleri zaman, istedikleri gün, istedikleri saat ya da müsait oldukları saat anmış oluyorlar. O bizim içimizi çok ferahlatıyor, çok mutlu ediyor.
Bunun yanında da annemin paylaşımını protesto <laughs> ediyorum.
Torunlarınızı da evet.
Evet, yani daha torunlarla bizlerle yaşayacak çok güzel günler var.
Çocukları.
Allah annemi başımızdan eksik etmesin diyorum.
Amin efendim, amin. Sizleri başımızdan eksik etmesin.
Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Tekrar başınız sağ olsun.
O kadar güzel siz de paylaşıyorsunuz ki hakikaten Ali'nin dediği gibi burada olamayan o kadar seveni var ve bugünü biliyorum ben, birlikte yaşıyoruz. Bu akşam da Tuzla'da bir anma var yine. Ona da böyle katılmak istiyorum mutlaka. Çok güzel bir etkinlik yapıyorlar.
Tabii. İkinci evi olan Tuzla'da değil mi?
İkinci evi, evet, 6 bölgede filmleri oynayacak halkla birlikte. Evet, onu paylaşacağız. O da başka bir mutluluk.
Kim bilir daha nerelerde bizim haberdar olmadığımız nerelerde anmalar yapılacak.
Kim bilir, elbette, elbette, elbette.
Herkese teşekkür ediyoruz onu yaşattığı için.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sabırlar dileriz. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.